Silk suit, black tie. I don't need a reason why. They come running just as fast as they can. 'Cause every girl crazy about a shy ass man.
Hah tamam. Diğeri nerede? Yok.
Sayko, bize neyin saldırdığını gördüm.
Evet biliyorum, avcılar. Bilmez miyim? Bu planlanmayacak.
Gördüğüm kadarıyla Sef koordine değildi, vahşilerdi, stratejileri yoktu.
Dediğim gibi sadece kimsesiz ve başıboşlar dışarıda çünkü sel savunma kulesini patlattık.
Belki de haklısındır. Hayvanlar gibi davranıyorlar. Kovan zekası diye bir şey yok. Tamam, şimdi Alfa Sef nerede?
Bunu kendine sakla. Avcılar ve sel tarafından kıstırıldım. Motor bölmesini keserek geç ve benimle yukarıda buluş.
Şimdi bunları mı ekleyeceğiz? Evet. Bir de bunu. Bir dakika, hepsini mi ekleyeceğiz? Hack de çok basit olmuş. Biraz daha zorlu bir şey olsa keşke. Yapamadım, bir dakika. Şöyle biraz da bulmaca tarzında bir şey olsaydı böyle. Ne hackledim zaten, niye bir daha yapıyor ki? Tamam, herhalde patlamadı. Evet. Hadi. Niye takılıyor burada ya? Ha? Çekil bakayım yolumdan ha. Ne güzel. Şuradan geçelim. Cephane alalım. Ha bu şey başkaymış, tamam. Şunu alalım, bu güzel. Tamam, böyle ilerleyelim. Şimdi buradan mı gidiyoruz? Hı, tamam.
Nano görüş devrede.
Hiçbir şey görüyor musun? Bu ne ya? Şuradan mı gideceğiz, anlamadım ki. İki saat şimdi yol var değil mi? Bunlar kapı açılmıyor.
Ha, buradan gideceğiz. Yine bunlar ya. Bunlar nasıl? Ben eklemem bunları. Bir de uğraşmam. Bir dakika bir şey yapacağım. Buraya bir kutu mutu atabiliyor muyuz? Onu atacağım. Bir dakika şöyle bir şey deneyeceğim ama. Gir içeri. Gir bakayım içeri. Aferin. Şimdi de buradan buraya atacağım. Bir dakika gitme bir yere, gitme bir yere. Hiçbir şey olmadı. Bunları söyleyeyim, hackledim mi yerlerimi? Yok. Değilmiş. Geldik mi? Tamam. Güzel. Ben şuna geçelim.
Kritik tehdit. Xenosef varlığı PEM istasyonu bölgesinde algılandı.
Alanınıza dikkat edin.
Tamam.
Nişancı aktüel. Nişancı 4-6. Şu an Delta 2-0 durumdayız. Tamam. Düşman hareketleri konusunda bir güncelleme var mı? Tamam.
Güncellemelere koyayım. Olumsuz nişancı. Durum değişmedi. Avcı etkinliği artıyor. İsyancı kuvvetleri belirtildiği gibi. HVT Prophet sektörünüzün içinden geçiyor, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
İsmini işaretleyelim yeniden. Bir dakika orada. Taret gördüm sanki ama burada bir yerde. Nerede?
Sanırım bir şey gördüm.
Hemen gör zaten.
Ha? O ne? Bir bakacağım. Koru beni.
Çok güzel. Yine içine ettik olayın. Şimdi hepsini
Kaçmasına izin veremeyiz. O değerli pelerinin seni koruyamayacak pislik.
biri geliyor, biri geliyor.
Cephane kalmadı. Şimdi hepsini geri toplamam gerekiyor. Ha, bir de burada var. Tamam. Gidelim hepsini alalım. Hadi alsana. Tamam, aldık. Güzel. Şuraya bir yere saklanayım.
Etrafından dolaş. Yukarı çıkın ve gözlerinizi dört açın.
Başka nerede var? Bir de burada var.
Tam bizi avlıyor.
Tamam. Bizi görmüş gibi ama cephane yok. Burada ok var, onu alalım. Hadi ok al.
Bomba atıyorum.
Ya bazen beynine öyle bir giriyor ki adamın. Ok anca elimizle çekebiliyormuşuz. He, tamam. Şimdi oku nereden bulacağız? Ok burada mı? Şurada bir yerde o zaman. Burada mı? Hadi. Nerede o? Ha işte buradaymış. Tamam. Ve şuradan şuraya, buradan.
El bombası. El bombası.
Ben burada dolaşıyorum sürekli. Nerede cephane?
Uzakta olamaz. Gidip onu bulalım.
Ben boş boşuna burada dolaşıyorum. Lan cephane bitti.
O değerli pelerini seni koruyamayacak pislik.
Nerede cephane ya? Nerede olabilir ya? Onu bulamadım bir türlü. Bir dakika o zaman. Oku yeniden geri alalım. Başka çare yok. Size bir. Heh. Sizi bir elektrikle öldüreyim.
Onu temizlememiz gerekecek. Hadi gidelim.
Bu kadar.
Saklambaç mı oynamak istiyorsun? Kendini göster. Hemen takviye gönderin. Adam beni öldürecek.
Hı, burada olması lazım o zaman. Evet, aynen buradaymış ya.
Burada ne oluyor?
Olmadı. Son anda kaçtı ya.
En azından onları geri alalım.
Gözetim. Prophet burada. Herkes öldü. Hemen desteğe ihtiyacım var.
Ya.
Evet.
Tamam, ne güzel. Şimdi bir dakika, şu tareti ayarlayalım değil mi? Ben biliyordum. Burada bir taret vardı ama çok uzaktaymış. Biraz yaklaşmamız gerekiyor. Az daha yaklaşmam gerekiyor tarete doğru.
Alfa, yön değiştir.
Şimdi şunu bir alan
Ateş takımı tehlikede. Daha fazla desteğe ihtiyacımız var.
ekleyelim bakalım. Sizi öldürsün bunlar.
Düşman.
Tamam.
El bombası. Ona cehennemi gösterin. Bastırma ateşi açıyoruz. Ok kullanıyor.
Tamam. Başka var mı? Hepsini öldürdüm herhalde. Gidelim o zaman. Oku da alalım bir. Bir tane arkadaymış. Yok, o hack taretmiş, tamam anladım. Tamam. Onu hacklediğimize göre sorun kalmadı. Ben şimdi nereye gidecektim? Burası neresi? Kuzeydeki tren istasyonuna ulaş. Oraya nasıl gideceğiz? Buraya mı çıkacağım? Buraya çıkılmaz ki. O zaman buradan oraya, oradan oraya, öyle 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 mi çıkacağız? Bu çok saçma olur ama. Deneyelim. Hadi. Evet. Buradan da şuraya mı çıkacağız? Burası yine aynı yer. Ben nereye gidiyorum? Bir dakika. Bir dakika, şuraya bir daha çıkalım. Hadi. Buradan çıkılmaz. O zaman buradan çıkılacak. Hadi. Tamam. Şimdi de burası çökmüş değil mi? Oradan çıkamıyoruz buraya.
Bir dakika, bir şuradan böyle. Şu en başa doğru gidelim mi? Buradan gidilmeyecek mi? Bir dakika. Hı, tamam, burada işte merdiven varmış. Buradan böyle buraya. Buradan da böyle. Cephane dolu zaten. Gerek yok. Gidelim.
Destek gönderin.
Burada düşman varmış. Nerede? Buradalarmış. Hepsini işaretleyelim.
Dikkat edin. Adam görünmez durumda. Onu kuşat.
Gel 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 gel.
Arkadan dolanın. Arkanı kolluyorum.
Biri de burada. Vuramadım. Son bir tane ok kaldı. Bunu da onu harcayacağım artık. Oku da ondan geri alalım o zaman. Hadi. Tamam, aldım. Güzel. Buraya çıktık. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi nereye gideceğiz? Ha, bir dakika. Buradan mı gidiyoruz? Tamam, böyleymiş, tamam.
Kritik tehdit. Xenosek varlığı Sektör 2 Delta 1'de 5 üzerinden algılandı.
Şurada, tam şurada. Arkanızdalar, arkanızda. Geri çekilin, geri çekilin. Ateş desteği nerede? Hepsi gitti. Asıl atlama 3'e 3. Alamu, alamu, alamu.
Anlaşıldı 3-3. Bütün mevcut CAS içeride, tamam.
Giysi bozuldu yine.
Sayko, adımı bir şey bozuyor. Bunu düzeltebilir miyim bakacağım.
Sayko ne diyor ya? Nano giysi bozucu mu var şimdi de? Nereden bulacağız? Uğraş dur şimdi değil mi? Bir de. Öldürdük, güzel. Bakalım. Şu trenlerin üstüne çıkmak iyi olacak herhalde.
Neredesin?
Uyarı. Bu bölge şu anda
Oha.
bütün yaşam formları hemen yok edilecek.
Tamam. Yine kullanıyoruz zırhı. Bir dakika, ben şuna niye geçtim?
Uyarı. Delta 1'de 5 raporlandı.
Öl bakayım. Evet. Lan. Hala ölmedi ya.
Sektör 2 Delta 1'de 5 üzerinden travma gerekiyor. Dövüş tıp ekipleri hemen yanıt verin.
Beni duyuyor musun Prophet? Düşmanı göremiyorum. Bütün gördüğüm otlardaki hareket.
Nano giysi doldu neydi?
Kayalıkta güvenli bir konumdayım ama yenilmem yalnızca an meselesi.
Öldü. Aa, ağaç da kırıldı.
Anlaşıldı. Destek için senin olduğun yere doğru geliyor.
Lan. Ya. Cephane falan kalmadı.
Kritik tehdit. Xenosep varlığı Sektör 2 Delta 1'de 5 üzerinden algılandı.
Cephane işte buradaymış. Güzel, tamam. Şunu alalım. Neyse ben gideyim en iyisi. Çünkü bunlar durmak bilmiyor. Bu da öldü. Dolduralım. Oha! Ya bunlar harbi zorlayıcı olmuş ya. Bu avcılar. Ama güzel de olmuşlar yani. Bayağı bir korkutucu yani, bir anda çıkıyorlar. Bir de otların arasında gizlenmeleri çok iyi olmuş.
Tehdit seviyesi şu anda yükselmiş durumda.
Dışarı çıkın da oynayalım pislikler.
Bir dakika, şunu bunu açalım.
Bir kaçma planı yapmam için bana bir dakika izin ver.
Sen onu yaparken ben de buradan bana giysi yükseltici alalım. Ha, yükseltici değilmiş, güzel. Şunu alalım artık. Güzel.
Romeo Aktüel, Romeo 1. Çıkış yolu Bravo kapalı. Alternatif önerin.
Of, güzel silahmış.
Alternatif yok mu? Sen de kimsin? Hayır, hayır, hayır. Seninle konuşmak istemiyorum. Kapat çeneni. Bana Claire'i bağlayın.
Bir dakika, bir dakika.
Hayır, Claire'i istiyorum. Ah, tamam neyse. Devam edin. Doğaçlama mı? Lanet doğaçlamadan kastın ne ki? B planın nerede? Tamam, yeni bir tünel var. Bunun bizi Brawl sokağına çıkaracağını düşünüyorsun.
Uzaylılar diğerlerine ha geliyor.
Ve bundan eminsin öyle mi hayatım?
Sayko hayatım ne oluyor? Yine bunlar ya. Öl. Öl. Ha tamam.
Uyarı. Sektör 2 Delta 3 içindeki bütün personel hemen orayı boşaltsın. NP2 temizleme birimleri.
Sel Napalm helikopterlerini çağırıyor.
Oha. Ya ne yapacağım şimdi ben anlamadım.
Prophet, bir çıkış buldum. Sel bizi kızartmadan hemen buradan gidelim.
Hadi gidelim zaten ya. Bir yandan uzaylılar, bir yandan bu. Gidelim bakalım.
Kritik tehdit. Sektör 2 Delta 6'da isyancı aktivitesi algılandı.
Orada bir şeyler oluyor.
Sen harika. Tipik merkez saçmalıkları.
Bu tüneli açamam.
Öyle mi? Ben yapabilirim. Hadi.
Tüneli mi açacağız şimdi? Yok. Tamam bir dakika, sayko izleyelim. Aslında açardım Prophet ya.
Kritik tehdit. Sektör 2 Delta 6'da isyancı aktivitesi devam ediyor.
İsyancılar, evet.
Şunu bir dene.
Niye deneyeceğim ya? Ha tamam.
Ne kadar güzel. Kapıyı açamıyorsun ama koskoca treni yürütebiliyorsun değil mi? Ne kadar güzel ve mantıklı bir şey.
Sayko, bu tren şeyle dolu. Aşırı patlayıcı materyal.
Evet.
O zaman biz ne yapacağız? Atlasanıza.
Evet.
Planın bu mu yani?
Evet.
Sayko. Geçen senelerde boyunca iyice delirmişsin.
Hadi gelin pislikler.
Çılgın delinin teki olmuş. O ne oluyor lan burada? O bayağı güzel olmuş ama bu bölümleri beğendim. Aksiyon olarak çok çok iyi. Ben boş boş ateş ediyorum işte.
Evet.
Sayko senin mantığına ben. İyi ki patlamadı ama. İçi benzin dolu şeyi.
Hadi!
Ben iyiyim. Hadi git. Siktir. Zor.
Sayko, eğil!
Güzeldi ama. Sayko deli, Prophet deli. İyice kafa yemiş adam.
Seni bilmem ama ben buna tek kelimeyle kusursuz derim.
Yine bir mağara bölümü bak. Yine diğer oyunlardaki olduğu gibi.
Sıçayım. Tatlım, bu senin çatışmadaki bir numaralı askerin. Barınağa bir pencere aç. ETA 10 dakika.
Romeo 1, Romeo Aktüel konuşuyor. Radyo protokolünü sürdüreceksin. Şimdi o donanımı eve getir. Tamam, bu kadar.
Hadi gidelim.
Bu da ne sertmiş böyle.
Dinle, tanıdıkça onun iyi olduğunu anlarsın. Sadece öngörülerden bahsetme. Tamam mı?
Sayko, neden bana donanım deyip duruyor?
Dinleyin. Sel, gücü kumanda ettiği sürece bizi kumanda ediyor. Bizi köleleştiriyorlar. Sel'in altın yumurtlayan kazı Broad Sokağı istasyonu yakınındaki Zuckerman Enerji Nexus'ta bulunuyor. Ona Sistem X deniyor. Bu sef teknoloji kalıntısı sokak seviyesinden yüzlerce metre aşağıdaki tek bir toplama tesisinde saklanıyor. Sel askeri endüstrisindeki hiçbir şey onun kadar sıkı korunmuyor. Eğer Sel'in bir aşil tendonu varsa o da budur. Geçen aylarda ciddi kayıplar verdiğimizi ve operasyonel komutanın bana düştüğünü biliyorsunuz. Sırtımız duvara dayalı. Sel tamamen bizim üstümüzde. O yüzden ya şimdi ya da asla. Bugün ya Sel'i indireceğiz ya da bu yolda öleceğiz.
Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.